Sıradaki bağlamamız mandolin veya gitar burgu olarak adlandırdığımız bağlamalardandır. Ee, ürün kodu A bir K M'dir arkadaşlar. A bir K M ürün kodumuzdur. Ee, bağlamaların e, siparişlerini WhatsApp hattımızdan ya da n on bir nokta com üzerindeki mağazamızdan verebilirsiniz. Videonun altında açıklama bölümünde hem bu detaylara erişebilir hem de bağlamaların teknik özellik, resim, fiyat bilgilerine erişebilirsiniz. Bir de şundan bahsedelim. İlla ki bu bağlamalar satılıyor, yerine, yerine yenileri geliyor. Sürekli bir sirkülasyon var. Ekstra resim veya video arayışına girmenize gerek yok. Çünkü yerine gelen bağlama görüntü olarak da hemen hemen ses olarak da aynı imalattan çıktığı için aynı performansı yakalıyor. Hemen hemen aynı arkadaşlar. Evet. E, ceviz ağacından yapılmış bir bağlamamız var. Bunların dut, maun, ardıç tekne olanları da zamanla çıktıkça tanıtılacak, sizlere sunulacak. kırk santim boyunda bir tekne uzunluğu var. Yaprak bir forma sahiptir. Ceviz ağacından yapılmış. Kapak ladindir. Kapaklı ses çıkış yeri var üst tarafta. Arka tarafta normal ses çıkış yeri var e, ve bir de eşik altımız var. E, işte ses e, sistemi, amfi vesaire cihazlara bağlayabilmek için. Bu eşik altının detayına gelelim. Aslında bu kristal e, pul manyetik olarak da geçen e, bir sistemdir. Şöyle kapağın alt tarafına yapıştırılır arkadaşlar. Arka taraftaki jack yuvası da şu şekilde bağlantı yapılır ve sesi alırsınız. Kötü bir performansı yok. Gayet iyidir. Çalışır bir vaziyette sizlere gelir arkadaşlar. Sap ağacımız komplesi akgürgen ağacından yapılmıştır. Nokta sedeflerimiz var. Mandolin ya da gitar burgu olarak adlandırdığımız sistem yer alıyor. Daha rahat akort yapabilmeniz için. Şimdi perdeleri gezeceğiz ve ardından size bir eser daha dinlettireceğiz bu güzel bağlamada.
Evet, duyduğunuz üzere herhangi bir pürüz yok seslerde. Şimdi gelin e, bağlamanın tonunu tekrardan dinleyelim sizlerle birlikte. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza ulaşabilir. Ortadaki bağlantıya tıklayarak Ayaz Müzik Aletleri kanalımıza abone olabilirsiniz.